Öykü Asel şu anda merdivenlere baksana emekleyerek çıkıyor ablası.
Evet.
Bakalım nereden kayacak?
Evet.
Ay kafamı da vurdum.
Oradan.
Nereden acaba kayacak?
Ya bakın.
Hadi. Heh, ellerini de sürdü her yere zaten leş gibi oldu. Bakalım.
Gel küçük.
Oraya gelemez ablası. Nasıl insin o merdivenleri?
Hadi gelebilir.
Hayır hayır.
Gelebilir hadi.
Aa. Aa, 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 aa. Kız.
Gel.
Tutun. Heh. Tutun tutun tutun. Tut ablası. <laughs> Bak bak.
Son bir tane kaldı.
Nasıl iniyor ya?
Gel.
Heh.
Gel buradan kayacağız gel.
Hadi kayın bakalım oradan.
Ya da buradan kayalım. Olur mu? Gel buradan kayalım gel.
Hadi.
Burası değil buradan. Bak. Öykü. Beni dinler misin?
Tamam o kendisi kaymak istiyormuş. Bırak bakalım nereden kaymak istiyor. Buradan. Hadi kayın bakalım. Abla kardeş.
Elini ver.
Tut ablanın elini. Evet dur ayağa kaldı ablası. Dur dur ayağa kaldı. Heh. Tamam. Hadi tut ablanın elini.
Hadi.
Hoppa. <laughs>
Gel bak sana ne göstereceğim. Buradan da kayacağım.
Elif Masal.